Herkese merhaba arkadaşlar. Trendyol Go canlı yayını bitti. Bununla ilgili ben bu canlı yayın boyunca geçen muhabbetlerin, konuşmaların notlarını aldım. Yanlışım varsa altta yorumlarda bildirin arkadaşlar. Tekrar arkadaşları aydınlatın. Dinleyenleri, izleyenleri aydınlatın. Şimdi arkadaşlar, Türkiye genelinde toplamda 15.000 kurye olmuş. 15.000 kurye. Günlük ise ortalama 300.000 sipariş geliyor. Yani Trendyol'a ortalama günlük 300.000 sipariş geliyor. Bununla ilgili mağazaya gidiş mesafesi 5 kilometre olarak belirlendi. Müşteriye gidiş mesafesi 6 kilometre olarak belirlendi. Fazla ise artı 4 TL. Gitmek istemiyorsan üzerinden aldırabiliyorsun. Anladığım kadarıyla böyle. Uygulamayla ilgili ben açıkçası çok şey bekliyordum. Sadece şöyle bir düzeltme yapacaklarmış. Uygulamada bölgelerin yoğunluğu gösterilecek. Yani biz arıyoruz ya hangi paket düşmüyor, hangi bölge yoğun, nereye gidelim gibisinden arayıp kurye temsilcisine sorduğumuzda bu soruyu artık sormayacağız. Uygulamada görecekmişiz. Söylenen bu. Çoklu paketlerde mesela üzerinizde 2 paket var, 3 paket var. Bu paketlerin bizim en önemli problemimiz buydu. Bu paketlerin işte şimdi kimisi iki, bazı zaman bazen ikisi de aynı eve oluyor. 10. katta oluyor, çıkıyorsun, orada teslim ediyorsun, aşağı iniyorsun, teslim ettim diyorsun, bir bakıyorsun yine aynı daire. Tekrardan yukarıya çıkıyorsun. Şimdi bununla ilgili bir iyileştirme yapıyorlarmış. Bu da örnek veriyorum, üzerinize çoklu paket düştü. Araları 50 metre olan, yani 50 metre olan siparişleri aynı anda gösterecek size. Bunu da böyle açıkladılar. Ofise gelecek olursak, ofiste de her kurye için tek danışman olacak. Yani örnek veriyorum, ofiste biz Ankara ofisine bağlıyız. Ankara ofisinde örnek veriyorum Hasan, örnek veriyorum. Bana bundan sonra Trendyol'da faaliyet gösterdiğim süre içerisinde hep Hasan yardımcı olacak. Bunu böyle belirttiler.
Kuryeler yılın belirli günlerinde Trendyol uygulamasından sipariş verirken bazı kategorilerde indirim kazanacaklar. %20 olarak söylediler ama yanlışım varsa altta yorumlarda belirtin. Yani Trendyol uygulamasına girdiğiniz zaman kuryelere özel yılın belirli günlerinde indirimler olacak. Bunları belirttiler. Motosiklet ile girilmeyen siteler, yani gidiyorsunuz siteye motosikletle almıyorlar. Mesela Ankara'da bir site var. Yeni Mahalle'de arkadaşlar bilir. İsmini vermeyeyim. Bu sitede çok problemler yaşanıyor. Motosiklet ile girilmeyen sitelerde site içerisine göre yaptırımlar olacak diyor. Yani site içerisinde yürüme mesafesi gittiğin mesafeye göre ekstra para alınacağı söyleniyor. Bununla ilgili bir çalışma yapıyorlarmış. Farklı bölgede çalışan arkadaşlar ile ilgili bu şimdi arkadaşlar buna ben bir açıklık getireyim. Tamam, eyvallah. Farklı bölgelerde örnek veriyorum, Ankara için söylüyorum. Yeni Mahalle'de check-in oluyor. Gidiyor Batıkent'te çalışıyor. Veya Eryaman'da çalışıyor normalde. Orada check-in olup gidiyor molaya çekiyor. Batıkent'te çalışıyor. Sincan'la çalışıyor falan. Bununla ilgili bir orada İstanbul'daki arkadaş bir soru sordu. Yani olabilir. Orada iş olmayabilir. Biz bunları dile getiriyoruz zaten. Şimdi soru güzel bir soru. Verilen cevap zaten da güzel bir cevaptı. Şöyle, peki Batıkent'te çalışan adama Eryaman bölgesine sipariş geldi. Eryaman bölgesine sipariş teslim etti. Eryaman bölgesi bu arkadaşı çekti. Burada çalışmaya devam etti. Kurtulamıyor. Baktı iş de güzel. Buna nasıl bir şey yapacaklar? Onu da çok merak ediyorum. Şimdi bu sistemle ilgili kuş bakışı orada söyleyen kişi sistem kuş bakışı gördüğü için gerçek kilometre ile kuş bakışı mesafeyi karıştırıyor dedi.
Yani bunu İstanbul için söyledi. Bu otoban E5 falan oradan bahsettiler. Bunu İstanbul için söyledi. Bunu Ankara için de birilerinin dile getirmesi lazımdı. Bence bununla ilgili Ankara ile ilgili de biz gereken yani bütün arkadaşlar Ankara'da bunu zaten ofise bildiriyor. Arayıp bildiriyor. Kayıt oluşturuyor. Bununla ilgili Ankara'ya da yani bir şeyler yapmaları gerekiyor. Yani genel olarak bunları not aldım arkadaşlar. Bunlar dikkatimi çekti. Yani 6 kilometre onlara bahsettik. Şimdi yeni ücret modeline geçelim. Yeni ücret modeli de geldi. Şimdi bunlar konuşulurken orada hep İstanbul bazlı konuşuldu. Yani neden böyle oldu onu bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtin bunları. Açılış İstanbul için 8 TL olarak belirlenmiş. Kilometre başı 1.8, çoklu siparişte de 5.5 olarak belirlenmiş. Ankara için ise açılış ücreti 7 TL, kilometre 1.8, çoklu sipariş 5.5 yine aynı şekilde. Şimdi yanlışım varsa aşağıda düzeltin. Ben böyle anladım, böyle not aldım buraya. Şimdi birkaç arkadaşım da bunu söyledi. Böyle dedi. Benim gibi düşünen birkaç arkadaş daha var. Öyle değil dedi. Sadece 7 TL dedi. Bununla ilgili de arkadaşlar düşünceleriniz varsa altta yorumlarda belirtin. Bunları da açıklığa kavuşturalım bir sonraki videomuzda. Genel olarak benim dikkatimi çeken ve şu an WhatsApp'tan da yazıyor arkadaşlar sürekli. Bu arkadaşların da dikkatini çeken şeyler benim şu an az önce bahsettiğim şeyler. Size göre tatmin edici mi değil mi? Bunları altta yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunları da ben bir sonraki videoda paylaşırım. Genel olarak böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum hepinize.